Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün sizlere dün taramış olduğumuz sektörleri analiz edip nasıl yorumlayacağımızı öğretmiştik. Bugünse hangi sektörün bize ne kadar getiri sağlayacağını ve getirinin üstünden getiri mevzusu olan temettü mevzusundan bahsetmek istiyorum. Temettüyü kısa bir şekilde tanımlamak gerekirse şirketin bir yıl içerisinde kazandığı, kar ettiği parayı ortaklarına paylaştırmasıdır arkadaşlar. Dün bahsetmiş olduğumuz sektörleri tabii hatırlarsınız ama bu sektörler sadece örnek vermek açısından verdiğim sektörlerde. Siz karar verip ona göre değerlendirebilirsiniz. Burada sektörlerin temettü gelirleri ortalaması mevcut. Biz burada bir analiz yapalım bakalım. Aracı kurumlar iyi gitmiş. Anladığım kadarıyla düzenli gitmişler. Beyaz eşya, otomotivde. Çelik biraz düzensiz gitmiş gördüğünüz gibi. Temettü getirisi açısı çelik sektörü. Çimento son dönemde düşmüş. Belki pandeminin etkisiyle düşmüş. Belki ilerleyebilir, belli olmaz. Enerji sektörü son yıllarda bir artışa geçmiş. Temettü artışında. Gıda yani normal diyebiliriz anladığım kadarıyla. Girişim sermayesi maalesef düşüşte gördüğünüz gibi. Gayrimenkul yatırım ortaklığı gördüğünüz gibi çok fazla ilerlememiş. Holdingler normal. Kimya, ilaç, petrol. Böyle hızlı hızlı geçelim. Madencilik bayağı çökmüş gördüğünüz gibi. Medya, kağıt, perakende, sigorta gördüğünüz gibi son 6 yıldır bir düzenli artışta görmüş olduğunuz gibi. İleriye nasıl dönür belli olmaz. Teknoloji, dün bahsetmiş olduğumuz teknoloji, yorumlama vesaire. Bu yıl bayağı az vermiş, geçmiş yıl daha doğrusu. Tekstil de az vermiş. Ulaştırma, haberleşme, yatırım ortaklık iyi gibi gözüküyor şu anda. Hayret. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Temettü ortalamaları böyleydi. Ufak bir hesaplama yapmak gerekirse dün bahsetmiş olduğumuz teknoloji hisseleri çok az vermiş maalesef. Atıyorum arkadaşlar, sizin 100.000 TL'niz teknoloji hisselerindeydi. Temettü tarihi geldiğinde o hisseden çıkmadınız ve karlarınızı pay ettiniz. Kazandığınız toplam miktar 500 TL arkadaşlar. Bu bir önceki sene 1300 TL'ymiş. 1000 TL olmuş daha sonra 100.000 bazında konuşuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Siz sadece bir sektör üzerine çalışmayın. Yorumlamayı birçok sektör üzerine yaparsanız hangi sektörün sizin için daha mantıklı olduğunu göreceksiniz. Biz dün 3 tane sektörden bahsetmiştik. Turizmden de bahsetmiştik. Medya, kağıt belki bunun içine girebilir ama bundan bahsetmek istemiyorum. Daha böyle iyi bir sermayeden. Tabii bunlara siz karar verin. Ben farklı konulara geçeyim. Herkesin sevdiği veya herkesin sevmediği genel bazda kap sitesine geldik. Borsa İstanbul'a bağlı bir site burası.
Burada biraz önce bahsetmiş olduğumuz sektörlerde nasıl yorumladığınızı bilmiyorum. Yorumlamanız varsa eğer sektörlerle alakalı temettü getirilerini oranladınız ve ikisi fazla çıktı. O sektörlerde hangi kağıtların olduğunu görmek isterseniz KAP'ın sektörler bölümüne gelebilirsiniz. Alta link bırakacağım. Burada ise tamamen size kalmış. Tarım, ormancılık, balıkçılık vesaire. Burada bir sürü sektör sektör kağıt bulunmakta. Eğer yorum yapıp bir kenara yazmış olduğunuz best sektör elbet bunlarda vardır ve temettü getirisi sizi tatmin edici bir orandaysa buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra diğer bir eleme yöntemlerinden birisi de pazarlar. Evet, pazarlar belki en çok konuşulan borsa mevzularından birisidir. Yıldız pazar, ana pazar, alt pazar, yakın izleme pazarı diye inip gidiyor. Benim nezdimde iyi bildiğimi düşündüğüm yıldız pazar ve ana pazar mevcut. Ben buralarda işlem yapmayı tercih ediyorum. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Siz kendinize göre karar verebilirsiniz. Herkesin aklı mevcut. Yıldız Pazar 200 milyon TL üzerinde halka arz edilmiş hisselerin olduğu bir pazardır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradaki hisseleri çevrenizde duymamış olma ihtimaliniz zordur. Aksa Enerji, Aksigorta, Alarko falan, Arçelik, Arena, Arzum. Görmüş olduğunuz gibi bunlar hep çevremizde duymuş olduğumuz ve biraz önce söylemiş olduğum gibi 200 milyon TL'nin üzerinde hacme sahip büyük büyük şirketler. Bunlar da ana pazar arkadaşlar. 175 tane mevcut. Bunlar 200 milyonla 50 milyon aralığında olan şirketler. Burada tabii daha orta halli şirketler diyebiliriz bunlar için. Görmüş olduğunuz gibi. Varsayalım ki siz temettü gelirlerinden iki tane sektörde anlaştınız. Yani 5 tane yorum yapmıştınız ve ikisi temettü getirisi açısından sizi tatmin etti. Bulduğunuz iki sektör içerisinde hangi kağıtların olduğunu buradan seçtiniz diyelim. Böyle aşağı kadar iniyor. 450 tane şirket var. Görmüş olduğunuz gibi. Seçtiniz bunları diyelim. Görmüş olduğunuz gibi pazarlara gelip Yıldız Pazar, ana pazarda hangi pazara ait olduğunu ve neye nasıl elemeniz gerektiğini gördünüz. Daha sonra seçmiş olduğunuz sektörün altındaki kağıtları temettü getirisini kontrol etmeniz gerekir. Görmüş olduğunuz gibi temettü tarihleri, Cemtaş, Yonga gibi gibi daha netleşmemiş. Bunlar temettü getirilerini verecek olan şirketler. Atıyorum gıda hisseleri içerisinde BİM'i tercih etmiştiniz ve BİM Yıldız Pazar'da olduğu için BİM'i tercih ettiniz ve çevrenizde çok fazla duyduğunuzu ve iş yaptığını bildiğiniz için BİM'i tercih ettiniz. BİM'e geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi BİM temettü getirilerini düzenli olarak belli bir oranda artış, son yıllarda belli bir oranda artış sağlayarak ileri seviyeye getirmiş. Temettü getirisine karar verdiniz. Belki BİM olur, bu farklı bir şey olur. Gıda sektöründe buna karar verdiğinizi varsayalım. Öyle yapalım. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kusura bakmayın, bunu tekrar söylemek zorundayım. Görmüş olduğunuz gibi buradan hangi şirketin ortağı olduğunu, bedelsiz potansiyelini, öz kaynak değişimini, temettü politikasını gibi gibi bir sürü haberden bahsedilebilir burada. Gelişmeden bahsedilebilir. BİMAŞ ve diğer bir sektörden bahsedelim. Tabii buradan direkt örnek vermek mantıksız olur. Şurada top 5 vardır eminim. Şuradan atıyorum hangisini tercih edelim? Tofaş. Bu hepimizin bildiği bir marka, yani bilmeyen yoktur. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş, bildiğim kadarıyla Yıldız Pazar'da. Görmüş olduğunuz gibi motor sektöründe çok iyi bir temettü getirisi sağlamış son yıllarda. Burada ortaklık payı Koç Holding'e aitmiş. Bu da önemli bir ayrıntı olabilir bazı insanlar için. Yabancı ortağı da varmış görmüş olduğunuz gibi. Hatta Koç Holding'in payı yabancıdan daha az. Bu da ayrı bir detay. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da ayrı bir eleme yöntemi olabilir sizin için arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videom bu kadardı. Gelecek videomda daha detaylı analizlerden bahsetmek istiyorum. Olabildiğince elimizdeki ve düşündüğünüz, yorumlu yaptığınız kağıtların elemesini yapmamız gerekiyor ki, daha doğrusu yapmanız gerekiyor ki mağdur olmayın ve kendi başarınızla bir yerlere gelebilin. Burada bahsetmiş olduğum hiçbir hisse, hiçbir yorum, hiçbir ifade sizin için bir yatırım tavsiyesi niteliğinde olmasın arkadaşlar. Çünkü bunların hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi değil. Lütfen uzmanlardan destek almayı deneyin. Çünkü en doğru kararı onlar verir. Yani uzman olanlar her zaman iyidir. Diyeceklerim bu kadar. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Bol kazançlar.